Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Bilal.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Karagümrük Galatasaray maçı tepkilerimizi göstereceğiz.
Hakem hatasız cillop gibi güzel bir maç olsun. Bu videoya özelde 7000 like başlık yapın.
7 güzel olur. 7, 10 fark etmez.
Galatasaraylılar yapar.
Siz atın gülüm benim.
Yapar. Aynen.
İnşallah önümüz kesilmez. Hakem hatası güzel bir maç olur.
İnşallah.
Galatasaray bugün yenemezse sıçtık.
Biz bunları bu sefer hoşaf edeceğiz, emin olun.
Bence de.
Sizlerden bir ricam var dostlarım benim. Biz Galatasaraylıyız. Kanalımıza Galatasaraylılar az. Bir Galatasaraylılardan bir destek görelim. Şu 100 bine doğru böyle bir haşit in the blackboard diye gidelim dostlarım. Abone olursanız çok teşekkür ederim. Vallahi 3-0 yeneriz.
Skor tahmini? Skor tahmini? 3-0 diyor. Ben de diyorum ki kardeşim bugün 2-0 kazanacağız. He 2-0 2-0. 2-0 biz bunlar kolay geçeriz. Kolay bir maç olur. Görürsünüz. İnşallah hakem hatası olmaz. Tekrar tekrar.
Bir önceki maçtaki gibi bir 30 dakika bir oynayalım. Ben biliyorum ne yapacağız.
Maça geçelim hadi bakalım. Evet maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum ben. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben buradayım. Karagümrük'ü var ya hoşaf edeceğiz. Bunlar var ya böyle beni kurtarın diye bağırttıracağız ya. Bunlar net söylüyorum valla. Geçen haftanın acısı bu hafta çıkacak. Net söylüyorum. Siz abone olun. 100 bine bir gidin. Başka da bir şey istemiyorum. Devam ki. Allah. Aha ne oldu lan orada? Oğlum kapat lan.
Caner. Lan bomboş bomboş. Allah Allah.
Bizimkiler orada ne yapıyor? Ben çok merak ediyorum ha. Bütün dönen top adamlarda ya.
Bir de orada biz daha kalabalığız. Ha, kalabalık olduğumuz halde her yer bomboş anasını. Ondan sonra onu anlamadım.
Caner'in şutunda inşallah ele de çarpmamıştır.
Sıksın şu an. Ananı.
Aa.
Vallahi dur lan, kırmızı olabilir.
Allah'ıma şuraya kırmızıyı yaz.
Dur yakın bir açı göster bana. Göster yakın. Nerede lan? Kırmızı. Kırmızı kardeşim. Geçen hafta Abdülkerim'in aynısı. He?
Kırmızı, kırmızı.
Şuraya basmış.
Abdülkerim'in aynısı.
Abdülkerim'in aynısı.
Ver abi.
Net penaltı ne alırım?
Kırmızı.
Kırmızı.
Hadi git bak şimdi bana.
Geçen hafta Abdülkerim'in pozisyonu biz tepki videosunda kırmızı değil demiştik. Sonra baktık kırmızıydı geçtiğinde.
Evet, biz özür de diledik.
Evet ama aynısı.
Bu pozisyonda kırmızı. Ver hadi şimdi burada.
Net bir şekilde kırmızı.
Hadi bakalım.
Vermezse konuşacağım. Dur bekliyorum.
Madem bize vermiyor.
Heh bakmaya gidiyor.
Bakıyor.
Git bak. Bakmak zorunda çünkü geçen hafta Abdülkerim'in aynısı kırmızıydı.
Ver abi. Aynen. Biz geçen hafta Sacha Boey'un pozisyonundan dolayı sinirlendiğimizde 16 kırmızı dedik. Sonra izledik. Baktık doğru, haklıymış.
Sonra da açıklama yapmıştım zaten.
Özür de diledik. Burada da ver bir zahmet değil mi? Hadi bakalım.
Aynısı. Baktı ver ver hadi.
Erkek sen verme. Kırmızı.
Sarı kart iptal, kırmızı. Heh tamam. Adamsın aferin. İşini böyle yap. Doğru yap.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Şükür.
Şükürler olsun ki hata yapılmadı.
İyi güzel oldu. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. Vallahi 0-0 bitti. Bombok bir maç oluyor. Bombok bir oyun oynuyoruz vallahi.
Ben oyundan memnun değilim. Abi bu Emin Bayram'la Emre Taşdemir ora var ya ora.
Aynen.
Ya ben verem oldum ya. Yemin ediyorum verem oldum ya.
Yok baba düzelmez ya. Bu Emin Bayram, Emre Taşdemir demek ki böyle altyapıdan torpille çıkmış oyuncular olduğunu bugün kanıtladılar.
Ya Okan Hoca'yla olmuyor. Yani ben şu an şu futbola bakıyorum, ilk yarıdaki futbola. Vallahi yani böyle bir şey Galatasaray'a yakışmaz ya.
Olmaz kardeş. Şimdi ikinci yarı göte bala gene bir tane atarlar.
Rezil bir oyun oynadık ya. Ya biz bu maçı 1-0 yensek bile ben bu oyuna sevinemem arkadaş.
Böyle şey olur. Ben sevinmem. Vallahi billahi. Artık bilmiyorum ikinci yarı ne olur bakacağız. Düzelir mi orasını da bilmiyorum. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarıyla beraberiz. İkinci yarıda birazdan başlayacak. Vallahi tek dileğim şu maçtan güzel bir oyunla kazanmak.
Bu maçı kazanacağız. Başka yolu yok. Eğer ki kaybedersek zaten ben burada kriz geçiririm. Net söylüyorum yani.
Hadi bakalım.
Fena sayarım. Hadi bakayım. Devam.
Hadi oğlum bomboşlar bomboşlar hadi lan.
Devam. Geliyor.
Hadi hadi hadi. Mertens. Adama çarptı ya Allah Allah.
Orta.
Gol.
Gol lan gol.
Attık vallahi attık.
Gol. Vallahi gol. Billahi gol.
Vallahi attık, yeminle attık lan.
Yemin ediyorum şaşırdım. Sevinemedim ya.
Ama hakem dur diyor da herhalde attık. Vallahi attık lan. Ya anasını satayım.
Oğlum.
Adamlar 10 kişi.
Ya gole sevinemedim ya. Sinirim bozuldu ya.
Ya attık da nasıl attık? Orada faul mü vardı? Ne var? Ne diyor bunlar?
O kaleciye müdahale varsa iptal ederler. Bakın bir.
Kaleci kurtarıyor çizgiyi hemen.
Kaleciye müdahale var mı onu gösterecekler.
Buradan belli olur. Bakayım. Kaleci topu tam tutmuyor. Ya eline böyle böyle bir şeyler oluyor.
Çok karışık. Aha buradan belli olur mu? Ulan inşallah dokunmuyorsun.
Ha buradan belli. Oo. Allah kalecinin eline ayağını vuruyor. Bak. Ayağını geldi eline vurdu.
Kalecinin eline değiyor. Al.
Bir de ama çizgiyi geçmeden mi vuruyor? Bakayım.
Vallahi çok değişik bir pozisyon ya.
Herhalde. Lan Emin belki bıraksan gol be. Lan yararı yok bari zarar olmasın ya.
Ya arkadaş gole sevinemedim.
Tamam en güzel açıyı da VAR'da gösteriyorlar. Aa bak burada bak. Adamın eline ayağı değiyor.
Eline ayağı değiyor, oradan iptal etti ya.
Hadi oğlum ya. Geliyor şimdi tekrar.
Hadi be oğlum. Hadi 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 hadi.
Vur lan!
Gol!
Gol be!
Şükür be.
İşte bu ya!
Şükür be.
Amına koy bir de Ata Emre Taşdemir deli ettin beni ya!
Şükür be. Vallahi şükür ya.
Vallahi deli etti, sonunda gol attı ya.
Hayret gol attık lan. Vallahi hayret attık ya.
Bu ne abi ya?
Lan kanser oldum lan. Yemin ederim kanser oldum ya.
Ya elim ayağım titriyor sabahtan beri sala sala hata yaptı. Şimdi yeni gol attı. Ne diyeceğimi bilemedim adama ya.
Offside offside bir şey yok değil mi lan?
Yok yok ne olsaydı bal gibi gol ya.
Şükür ama. Vallahi billahi şükür ya.
Oh be ulan. Allah'ıma kitaba psikolojim bozuldu bugün ya. Allah'a çok şükür ya.
Şükür attık. Şu skoru bir korumamız lazım şimdi.
Bir devamı gelsin artık. Devamı gelsin. Bir Galatasaray gibi oynuyor artık. Hadi. Hadi. Hadi.
Oynayamıyoruz, oynayamıyoruz. Ansak oynasak
Oynayacağız, oynayacağız. Devamı gelecek. Şimdi ileri çıkacaklar. Sabahtan beri 10 kişi defanstalar. Çıkın da ileri görün şimdi. Anasını satayım ya.
şükür attık ama. Ama ben gene de oyundan memnun değilim, onu söyleyeyim.
Bu dakikaya kadar oynanan oyun Galatasaray'ın oyunu zaten değil.
Değil.
Onu herkes biliyor. Şimdi bunlar biraz ileri çıksın bir bakalım nasıl olacak merak ediyorum ben. Çok şükür ya.
Şükür attık 1-0. İnşallah bir göte bağlı şansa yemeyiz ama.
Bir hata yapıp kırmızı boş yere yemeyek de. Icardi pas.
Üf. Vur oğlum.
Vur lan!
Ya at artık be.
Ya Mertens at onu be artık.
Penaltı kullandı. Penaltıdan daha kolaydı ya. Zaman var, pozisyon var. Müsait. Ya at onu be.
Ay.
O da at be.
Bu da gol olsun yani.
Bu kaçmaz gülüm ya.
Oliveira kaldırdı. Sekti, kale boş.
At artık, at at karşı karşıya. Ya mal mısın oğlum? Vallahi bak çıldıracağım, yeter ya.
Yemin ediyorum bize de aşağı geçiyorlar. Başka bir açıklaması yok bunun. Vallahi de aşağı geçiyorlar bizimle.
Doğru diyor.
Aha. Aha.
Ne oluyor lan?
Gomis.
Gomis? Hadi lan Gomis sen at.
Gomis. Hadi be yap lan bir şeyler.
Onun.
Devam. Devam. Gol olsun. Lan gir gir gir.
Lan artık. Şükür be.
Gir be.
Şükür be.
Yeter be.
Şükür.
Sesim kısılsın be.
Şükür. Şükür şükür anası.
Mata.
Şükür. Şükür şükür.
Ya delirdik ama.
Başka bir şey demiyorum.
Ya Allah'ım yarabbim lan.
Lan bak ikinci yarı tek kale oynadık. İkinci yarı adamlar 10 kişi. 150 tane pozisyon kaçırdık ya. Lan şükür attık ya. Allah Allah.
Yemin ediyorum elim ayağım titriyor. Kur'an çarpsın elim ayağım titriyor ya.
Mata daha yeni kaçırdı. İyi bunu attın gülüm, aferin.
Of.
Ya sonunda ya. Oh be, vallahi korktum dedim.
Kurtar hadi kaleci, bunu da kurtar.
Korktum dedim herhalde son dakikalarda gene yiyeceğiz göte bala falan.
Ha. Yok yok yok.
Yok. İyi oldu iyi.
Ne olursa olsun alacağız dedik.
Derbi denince bu güzel oldu.
Ya rakip 10 kişi. Ya biz daha fazla atabilirdik. Atmalıydık.
Çok kaçırdık.
Galatasaray demek bunu gerektirir.
Çok kaçırdık. Çok çok.
Ama kaçırdık.
150 tane kaçırdık ya.
Bu yana şükür ya. Sesim kısıldı. Vallahi sesim kısıldı ya.
Oh be. 2-0 Mata. Dakika 85. Attık, rahatladım. Vallahi rahatladım. Yersek çok büyük sıkıntı olurdu zaten.
Orta geldi. At şunu Yunus.
Yunus at onu.
Gol be!
Gol! Koçum benim. 3.
3 be!
3. Ananın offside'ına tüküreyim. Tüh lan.
Lan.
Hay offside'ına ya.
Galibiyet etti. O da offside dedi. Ne offside lan?
O dur, Gomis dokunuyor mu?
Gomis dedi. Yok.
Offside yok. Gol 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 gol.
Yok. Offside yok. Ne offside?
<laughs> Lan hakem, o nasıl bir göz lan? He?
Nasıl bir offside?
Nasıl bir gözün var oğlum sen?
Çizgi çek. Offside verdi lan.
Offside mi? Biz mi yanlış gördük lan?
Olabilir. Bir çizgi çeksin. Biz de anlayalım. Biz de insanız oğlum. Hata yapabiliriz mi?
Herhalde biz yanlış gördük. Oğlum bu nasıl offside? Çizgi lazım ya.
Acaba Gomis offside'da da top ona atılıyor diye mi verdi lan? Tamam Gomis offside oğlum. Ona bir şey demiyorum.
Ya Gomis'i çizmişler.
Gomis'i çizmişler.
Demek ki Gomis'ten dolayıymış.
Vay anasını.
Evet arkadaşlar, maç bitti. 2-0 kazandık. Vallahi güzel bir maç oldu mu? İkinci yarı güzel oldu. İlk yarı hiç beğenmemiştim.
Evet yani ben de beğenmem.
Şükür kazandık yani.
Ama maç genelinde üstün olan her zaman bizdik.
Evet.
Onlar hiç üstün olamadı. Bu takım Fener'e nasıl 4 attı ben onu şu an düşünmeye başladım yani.
Harbi lan, o da doğru ha.
Bize şutları var mı yok mu onu da bilmiyorum. Onu da söyleyeyim. Ya kaleci iyi kurtardı onların.
İyi, çok fazla kaçırdık, şükür attık.
Onu da söyleyelim vallahi billahi.
Evet. Şükür attık, şükür kazandık artık. Diğer hafta derbide Beşiktaş'a görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar bu videoda devam gelecek. Abone olup like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.